Allah hadi. Çek çek, biraz daha çek. Gelirken dinlen, nefes al, derin nefes al. Hadi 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 hadi. Hadi. Çek, içeriden çek.
Evet, çekiyoruz.
Dolaplarımız, şeylerimiz hep orada yani bizim. Adım Menderes Kurt. 4 tane çocuğum var. 3 kızım, bir oğlum var. 51 yaşındayım. Aşağı yukarı 22-23 senedir de bu işi yapıyorum. Böyle yani.
Hangi işi yapıyorsunuz?
Antrenörlük yapıyorum. Takım çalıştırıyorum. Malzemelerini yıkıyorum. Çocukları yetiştirmeye çalışıyorum. Bunları üniversiteye gönderiyorum. Kimi liseye gönderiyoruz. Gençler elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. İşimiz bu. Bir günümüzü mesela maç oynadığımız zamanlarda pazartesi, salı biraz daha malzemeyle ilgili uğraşıyorum. Öbür günler çarşamba, perşembe, cuma maç gününe kadar geldiği zaman daha değişiyor. Belli olmuyor ama genellikle kulüpte geçiyor zamanım. Sabah 9-10 gibi geliyorum, gece 10-11 gibi gidiyorum.
Malzemeyle ilgilenmek derken yaptıklarınız neler? Açar mısınız?
Ya şimdi maçtan sonra tabii malzeme yıkanması, onların geri düzenlenmesi, temizlenmesi, aynı kıvama geri getirilmesi biraz uzun sürüyor. Formaları, aşofmanları, yağmurlukları hepsini ayarlıyoruz. Tekrardan öbür maça hazırlamaya çalışıyoruz. Antrenörlük yapıyorum. Yardımcı <laughs> antrenörlük yapıyorum. Kulüp müdürlüğü yapıyorum. Yöneticilik yapıyorum imza yetkili olaraktan. Yani bir de bunların abileri de oluyorum.
Malzeme sizde.
Malzemeci zaten mecburen illaki malzemelerinde ben yardımcı oluyorum. Ben yapıyorum. Yani kulüpte çalışan tek benim yani. Bir sporcum var. Futbolu bıraktı. O geliyor bana yardımcı oluyor antrenmanlarda. Diğerlerinde sobayı dahi ben yakıyorum sabahlar. Çaylarını ben demliyorum bunların. Nescafelerini şunları bunları düzüyorum, içiyorlar. O bardakları dahi ben yıkıyorum yani.
Yani kulübün teknik kadrosu?
Ben bunu teknik kadrosu bir kişi. Başka yok yani, masörümüz de yok, doktorumuz da yok. Bir kişi yani. Bu şekilde.